Teşekkür ederim.
Afiyet olsun.
O zaman okula vazgeçtiğimizi söyleyeyim.
Evet, ben bir okulla görüştüm. Haftaya başlayacak. Ama teşekkür ederim size de. Düşünmüşsünüz.
Olur mu? Şükran benim de kızım sayılır. Hatta bayağı kızım.
Türkan Hanım, bu velayet mevzunu boşanma işinden sonra halledeceğim. Size durduk yerde bir sorumluluk yüklemek istemiyorum.
Yanlış anladınız. Ben Şükran gibi bir kızım olmasından mutluyum. Dün akşam düğünde gördüm sizi. Erken ayrıldınız galiba.
Evet, öyle oldu.
O yanınızdaki adamlarla bir sorun mu oldu?
Yok. Erken kalkmam gerekti. Ben su alacağım. Siz de ister misiniz?
Teşekkür ederim.